Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Neden bit pazarı abi?
Hoşumuza gidiyor, seviyoruz.
Bir alışkanlık mı yapıyor abi?
Zaman geçiriyoruz. Alışkanlık.
Değil mi?
Evet.
Ne almaya geldin?
Eskiyi hatırlatıyor. Eskileri hatırlıyoruz.
Evet.
Tarihi eşyalar görüyoruz.
İkinci el, sıfır ürünler, her şey var.
İkinci el, uygun. İnsanlarla sohbet muhabbet ediyoruz.
Eyvallah.
Geziyoruz.
Sen ee, esnaf mısın burada abi yoksa alışverişe mi geldin?
Yok, ben dışarıda esnafım. Otolastikçiyiz biz.
Öyle mi?
Evet.
İyi alışverişler diliyorum. Hoşça kal.
Eyvallah, sağ ol.
Sağ ol. Nereden?
Merhaba abi.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor işler?
Elhamdülillah şükür Allah bugünlerimizi aratmasın.
Eyvallah baba. Her şey yolunda mı?
Yolunda şükürler olsun.
Abi neden bit pazarı?
Abi bit pazarı değişik bir şey- yer. Sonuçta e, herkesin bütçesine uygun oldu. Sağ olun, sağ olun efendim. Güle güle kullanın. Sağ ol abicim. E, herke, herkesin bütçesine göre e, ürünler var.
Evet.
Değişik ürünler var. İnsan bazen e, sıfırını bulamadığı parçayı burada bulabiliyor.
Hı hı.
Daha cazip bence. Daha uygun.
Eyvallah. Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Eyvallah. Pardon, devam ediyoruz.
Teşekkürler.
Abi neden bit pazarı?
Daha uygun. Ha, istediğimizi buluyoruz, alıyoruz.
Valla.
Evet.
Ne al almaya geldin abi?
Her şeyi alırız bak ne almışız burada.
Ne aldın mesela?
Çorap.
Göster abi, çorap. O. Kaç para?
on iki tane yetmiş beş lira.
Abi iyi, bu rakam uygun.
Aşurtmen aldık. Bak bak.
Ne aldın? Walkman mi?
Aşurtmen baksana.
Eşofman.
üç yüz lira.
Abi iyi, iyi. Değil mi?
Çok güzel. Bu adam ne alıyor?
Ne aldın abi?
Kilit aldım.
Kilit.
Kilit.
Ne kadar?
otuz beş lira verdim.
otuz beş lira.
otuz beş lira.
Eyvallah.
otuz beş liraymış.
Çok ucuz.
Eyvallah. Abi sana da sorayım, neden bit pazarı?
E, bit pazarı daha da uygun. E, ama şu anda piyasalar e, piya, e, mağazalarla aynı aşağı yukarı. Çok fazla bit pazarı pozisyonu yok.
Öyle mi?
Tabii. Genelde yani piyasalar pahalı burada.
Abi bit pazarına gelmek böyle bir alışkanlık yapıyor mu insanlarda?
O, o alışkanlık doğru.
Çok çok.
Var mı sizde?
Tabii evet o var. Alışkanlık var ama e, piyasayla çok farkı yok şu anda.
Her zaman gelir misin abi?
Her zaman.
Yüzde seksen.
Valla.
Pazarlar boş olduğunda gelirim.
Valla.
Tabii şey yok.
Seviyorsun.
Onu seviyor, bunu severek yapıyor.
Eyvallah baba.
Öyle bir alışkanlık
Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Gel.
Hemen Hacı abime uzattım mikrofonu.
E, işin, işin hayırlı olsun inşallah.
Baba merhaba.
Öyle bir elhamdülillah Allah bizi iyilerden etsin.
Nasılsın abi? Alayım abi, teşekkür ederim.
Çok şey iyiyiz. Allah bizi iyilerden etsin inşallah.
Esnaf mısın abi pazarda?
Evet, esnafım.
Ne, ne satıyorsun abi?
Her var satıyoruz. Her var, da var, eski, yeni, karışık bunlardan satıyoruz.
Eyvallah. Neler var?
Ne ararsan var. Allah'ın izniyle çok şükür yani ne ararsan var bir pazarda.
Her şey. Senin dükkanın var mı abi?
E, yok dükkan yok. Vardı kapattım yani.
E bunları pazar günlerinin dışında o, ne yapıyorsun ürünlerini?
Başka yerlere gidiyorum.
Başka pazarlara mı gidiyorsun?
Aynı, aynı öyle.
Eyvallah. Sağ ol. Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Abi abi. Bit pazarı fıstık gibi abi, her şey alıyoruz. Top alıyoruz. Ha, yüzme havuzu alıyoruz.
Teşekkür ederim. Neden bit pazarı?
Çünkü yani birisinin çöpü birisinin hazinesi olduğu için. Bu kadar.
Vay.
<laughs>
Ne almaya geldin abi?
Vallahi daha demin şimdi bir parfüm aldım. Göstereyim hatta.
Vay. Amfolar aldın.
Yok parfüm parfüm.
Ha, parfüm aldın. Vay.
Parfüm aldım. Ya arkadaşlarla durduk düşündük acaba saatte yok sa- e, şeymiş e, orijinal.
Çakma falan mı? Orijinal.
Orijinal. yüz elli liraya aldım.
Vay.
Bence gel, gelin buraya <laughs> deneyin şansınızı. Yani güzel hazineler var. Erken gelmeye çalışın yani daha çok.
Eyvallah. Erken gelen kazanıyor mu burada?
Yani erken gelin kazanıyor tabii. Çünkü geçtikçe aynen aynen.
Daha kaliteli, daha böyle e, işine yarayan şeyleri bulma şansın daha mı fazla erken gelince?
Evet. Yani bu aslında bir şey olabilir ya. Şehir efsanesi olabilir ama ben gerçek yani. Çok ekmeğini yedim.
Eyvallah baba. Sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs> Güzel.
Hemen kardeşimdeyim. Beraber misiniz?
Arkadaşlarımla beraber geldim.
Hoş geldin.
Merhabalar.
Sen nasıl değerlendiriyorsun abi? Bit pazarı denince aklına ne geliyor?
Yani aklıma açıkçası pek fazla bir şey gelmiyor. Normalde bit pazarına gelen birisi değilim. Hiç gelmedim hatta daha önce. İlk defa geldim bugün.
İlk defa mı geliyorsun?
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun peki? Yorumunu alayım.
Ee, yani gördüğüm kadarıyla bazı ürünler alınabilecek düzeyde. Hani çok yıpranmamış, ee, çok dandik olmayan ürünler de var alınabilecek. Mesela örneğin ben matara şişesi bakıyordum bir tane viski için. Bir tane baktım beğenmedim. Paslı ve pis bir şekilde kullanılıyordu. O yüzden onu almadım.
Hı hı.
Bir tane daha baktığımda benzer yerlerde araştırdım. Yani temizinden bir tane buldum en azından.
Nedir o?
İsmi Hayır, parfüm değil.
Parfüm.
Yani viski için kullanmak istediğim bir matara.
Ha anladım, matara. Eyvallah.
Evet.
Alkol batarız.
Hayırlı olsun. O ne kadar?
iki yüz, iki yüzü mü aldıydı?
iki yüz aldım.
Güzel abi. Evet, sendeyim yakışıklı adam.
Merhabalar, teşekkür ederim teveccühünüz.
Hoş geldin bit pazarına.
Asıl siz hoş geldiniz. Biz her zaman buradaydık.
Eyvallah. Ben daha önce gelmiştim ama çekim yapmamıştım.
Hı hı. Evet.
Bugün çekim yapmak kısmet oldu.
Hı hı.
O, o niyetle geldim zaten.
Hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun bit pazarını?
Nasıl değerlendiriyorum? Bence fiyatlar gayet uygun. Ama fazla rövanşta olmadığını düşünüyorum. Özellikle Özkanlar Bit Pazarı'na göre. Bunun nedeni de bit pazarı çok çok ufak. Bu yüzden hem esnaf olarak çok azlar hem de müşteri olarak çok azlar. Doğanları da zaten çok kişi bilmiyor maalesef.
Evet. Gelmek de zor buraya biraz.
O yüzden gelmek gerçekten zor. Özellikle yaz, yazın daha zor bence kışa göre.
Eyvallah.
Ee, Ege T V'yi, Egenet T V'yi izleyerek seviyoruz.
Egenet T V.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. İyi alışverişler olsun.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Şöyle üçünüzü beraber alayım, gelin. Evet. Bit pazarının en genç üçlü delikanlısını şu anda karşımdayım. Karşımda görüyorum.
Çıkın çıkın gelin buraya.
Eyvallah, eyvallah.
<laughs>
Egenet T V için bir şeyler söyler misiniz?
İzlemeye devam edin.
Dediğim gibi izleyerek seviyoruz. Herkese iyi seyirler.
Eyvallah. Sen ne diyorsun abi?
Yaptığınız röportaj için teşekkür ederim. İyi günler.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ediyorum. Şimdi ya röportaja geldim. Nasıl gidiyor?
Sağ ol dayıcığım. Ben sevmiyorum dayıcığım.
Hay- Kime uzatayım abi mikrofonu?
Bak orada arkadaş.
Abi neden bit pazarı?
Neden bit pazarı mı?
Evet.
İnsanların geçim sıkıntısından dolayı ikinci elin daha ucuz olduğu için bit pazarı.
Eyvallah abi. İnsanlar aradığını bulabiliyor mu abi burada?
Evet evet. Aradıklarını genelde buluyorlar.
Her şey...
Evet, her şey var. Aradıkları her şey var.
Rakamlar nasıl?
Rakamlar eee, diğerlerine göre normal. Düşük. Düşük.
Yani.
Yarı yarıya fiyat var.
Eyvallah. Burada kaç gün açılıyor abi pazar?
Eee bit pazarı olarak bir gün açılıyor. Normal salı günü de sebze meyve pazarı açılıyor.
Eyvallah. Ama cumartesi günü de açıldığını söyledi bir arkadaşım.
Cumartesi günü beşten sonra açılıyor. Akşam da tabii hazırlık yapıyor.
Hazırlık mı yapılıyor? Ne oluyor abi?
Akşam da gelen oluyor.
Kaçta başlıyor baba mesai? İnsanların talebi
beşte açılıyor. beşte altıda açılıyor.
kalabalık oluyor mu?
Evet evet oluyor.
Hadi ya.
Tabii oluyor.
Yani o beşte gelen insanlar ne alıyor abi? Neye geliyor yani?
Abi onların da şeyi farklı mesela. O, o gün de gelenler pazar günü denize gidip gelenler o akşam alışveriş yapıyor. Serinlik oluyor.
He.
Ondan dolayı erken geliyorlar. Akşam alışveriş yapıp gidiyorlar.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ediyorum. İyi pazarlar. Sen ne satıyorsun abi?
Görüşmek üzere. Ben çay ocağım var. Meyve sebze pazarından olması çay ocağıma bakıyorum.
Hem meyve sebze pazarındasın esnaf olarak.
Evet. Evet hem burada.
Hem buradasın. O da birader orada.
Evet evet doğrudur.
İki tarafa da siz mi idare ediyorsunuz abi?
Evet biz bak.
Neler var neler. Bit pazarı deyip de geçme değil mi hocam?
Elbette öyle.
Her şeyi bulabiliyorsun pazarda.
Evet.
Çekim mi yapıyorsun? Evet. Evet abi, hemen uzattım mikrofonu kardeşime. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Sağ ol, hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Abi neden bit pazarı?
Her şey ucuz. Yani insanlar çok talep ediyor.
Evet.
Hayat pahalı. Ucuz olduğu için insanlar burayı tercih ediyorlar. Ki çok da iyi yapıyorlar. Çünkü biz de harçlığımız çıkıyor.
Eyvallah.
Ürünlerimiz çok güzel. Hani çok çeşit var.
Çok çeşit var hocam sende. Antika ürünler de var değil mi?
Evet evet var. Evet evet hepsi mevcut.
Yapma.
Hepsi mevcut.
E eyvallah.
Hani biraz bugün biraz durgun ama tabii ki bir- evet evet havalar çok sıcak gerçekten.
Sıcaklara mı bağlıyorsun? Eyvallah. Kışın daha mı iyi oluyor?
Orta.
Eyvallah.
Orta.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hayırlı işler diliyorum.
Önemli değil, iyi günler size.
Nasılsınız? Hayırlı işler.
İyi, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor pazarımız.
Neler satıyorsunuz?
Kapri satıyoruz, kot pantolon satıyoruz. Bunları satıyoruz, tişört satıyoruz.
Özkanlar pazarına da gidiyor musunuz?
Gidiyorum salı pazarına. Orada da satışımız var, o da güzel.
Burayı kim işletiyor? Özkanları işleten adam mı?
Aynı kişi işletiyor, evet.
Aynı kişi mi? Ha.
Aynı kişi işletiyor burayı da.
Eyvallah.
Hayırlı işler diliyorum. Bol kazançlar.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Sağ olun. Eyvallah. Merhaba.
Merhaba.
Bir şeyler söyle Samet.
Nasılsın?
Valla ben iyiyim ya. Bu Özkanlardan buraya gelmiş bir pazarı. Özkanlardan.
Özkanlar da salı günleri kuruluyor.
Salı günleri.
Pazar günleri de burada Samet.
Önce buraya kuruyor ben, ben de burada kendime öyle bisiklet alacağım, şey alacağım. Onun için geldim.
Geldin. Hoş geldin.
Samet hadi gez bakalım,
O sordu.
Eyvallah.
Kartını versen bana kartını.
abiye müsaade et.
Yarın.
Ya kartını versen bana.
Verelim.
Şimdi.
Seninle konuştuk mu?
Sağ olasın abi. Güzel oldu.
Nasılsın, iyi misin?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
Abi neden bit pazarı?
Ya neden? İnsanlar arada her şeyi bulabiliyor. İşte ikinci el olsun, sıfır olsun, teknoloji olsun, çeşme olsun. Ne ararsan var.
Her şey var değil mi?
Her şey var. İnsanlar da geliyor. Samet de bizim doğanlarımızın çiçeği, gülü.
Eyvallah.
Değil mi Samet?
Eyvallah.
Üzerine iyi üzerine şey bu.
Samet, Fenerbahçe bu sene şampiyon olacak mı?
Olacak.
Samet olacak diyorsa olacak.
İşte bu.
Bu.
Eyvallah abi.
Eyvallah. Sağ ol.
Dikkat et kendine, hava sıcak.
Kartın yok senin kart.
Teşekkürler abi. Nasılsın, iyi misin?
Şükür abi, Allah razı olsun.
Abi neden bit pazarı?
Neden bit pazarı? Yoksulluktan bit pazarı abi ya. Ee, nasıl anlatayım ben sana? İşte varı yolu şey yapmaya çalışıyoruz abi ya.
Denkleştirmeye çalışıyor.
Evet, denkleştirmeye çalışıyoruz. Kiraları denkleştirmeye çalışıyoruz. Elektrik, su parası bilmem ne.
Maalesef.
Maalesef hayat zor abi ya. Gerçekten zor. Teşekkür ederim.
Allah yardımcınız olsun abi.
Allah yardımcınız olsun abi.
İyi pazarlar.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Şükür abi, sen nasılsın?
Sağ ol abicim, iyiyim ben de. Çok teşekkür ederim. Neden bit pazarı?
Bit pazarı ne demek? Bit pazarı insanların geleceği demek. Geleceği nasıl demek? İnsanlar zenginleri aldığı şeyi alamazlar. Ama bit pazarda yine eşyanı kurabiliyor.
Her şeyi bulabiliyor mu abi insanlar?
Çeyizini kurabiliyor, her şeyi.
Bak kardeşim ceket alıyor değil mi abi?
Çok güzel yakışıyor, onun pantolonu da veririz.
Eyvallah.
Pantolonu da bak kardeşim.
Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sana da.